Gümrük oyları dahil olmak üzere 2011 Türkiye genel seçimlerinin sonuçları şöyledir. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Aldığı oy sayısı 21.399.082. Aldığı oy oranı %49.83. Kazandığı milletvekili sayısı 327. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Aldığı oy sayısı 11.155.972. Aldığı oy oranı %25,98. Kazandığı milletvekili sayısı 135. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Aldığı oy sayısı 5.585.513. Aldığı oy oranı %13,01. Kazandığı sandalye 53. Bağımsızlar. Aldıkları oy oranları 2.819.917. Aldıkları yüzde %6,57. Kazandıkları sandalye 35. Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak. Aldığı oy sayısı 543.454. Aldığı oy oranı 1,27. Kazandığı sandalye 0. Halkın Sesi Partisi Genel Başkanı Numan Kurtulmuş. Aldığı oy sayısı 329.723. Aldığı oy oranı %0,77. Kazandığı sandalye 0. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Yalçın Topçu. Aldığı oy sayısı 323.251. Aldığı oy oranı %0,75. Kazandığı sandalye 0. Demokrat Parti Genel Başkanı Namık Kemal Zeybek. Aldığı oy sayısı 279.480. Aldığı oy oranı %0,65. Kazandığı sandalye 0. Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı Osman Pamukoğlu. Aldığı oy sayısı 124.415. Aldığı oy oranı %0,29. Kazandığı sandalye 0.